Arkadaşlar şimdi Kali'lerimizi açtık. SQLMap diye bir S Q L injection ve bunun sömürülmesini gerçekleştiren aracı inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Terminalimi açıyorum. SQLMap Kali'lere yüklü olarak geliyor default olarak. SQLMap diye yazılıyor arkadaşlar. Büyütüyorum birazcık. Pardon. Biraz daha büyüttüm. Şimdi SQLMap ne işe yarıyor? SQLMap yazdım arkadaşlar. Help ekranını açıyorum. Pardon, klavyeyi Türkçeleştirmedim. SQLMap help yazdım. Şimdi root'la girdiğim için arkadaşlar o yüzden klavyeyi Türkçeleştirmemiştim. Onu Türkçeleştirdim sistemsel olarak. Burada SQLMap'in kullanımı ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Hedef için U parametresini koyacaksınız diyor. Örnek vermiş. Mesela U'dan sonra tırnak işareti içinde böyle bir hedef olması lazım. S Q L injection'larda biliyorsunuz bir parametre ve bir girdi lazımdı. Bu şekilde bir soru işaretinden sonra U R L gerekiyor. Daha sonrasında ise Advanced Help'i iki tane H koyunca görebiliyoruz. Burada var mı bilmiyorum. D B S yazıp database'leri göreceğiz. Database'leri gördükten sonra arkadaşlar oradaki datayı D ile çekeceğiz. İşte datanın adını yazacağız. Sonra tables yazacağız. Tabloları çekeceğiz sırayla. Tabloları çektikten sonra column dediğimiz sütunları çekeceğiz. Sütunları çektikten sonra arkadaşlar kullanılan database'e bakabiliriz. Ya da dump diyeceğiz, alacağız sütunu. O şekilde değerlendireceğiz. Bunun için şimdi bir tane web browser açıyorum. Google'a girdim arkadaşlar. Bu Yandex'ten giriyor yine. Google'a girdim. VulnWeb diye daha önce kullandığımız bir web sayfası vardı. Zafiyetli bir web sayfası arkadaşlar bu. Acunetix'te kullanmıştık hatırlıyorsanız. Buradan test P H P kullanacağız. Bakın tek kullanılan teknolojiler bu web sayfasında MySQL var. Apache P H P kullanılmış. Test P H P VulnWeb'e giriyoruz.
Girdik. Şimdi şurada gören, görülen U R L ekranında istediğimiz bir şeyin çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Soru işaretinden sonra eşittir. Posters'e geldim. Evet, posterde çıktı. Ya da başka bir yerde de bakabiliriz. Artist'te de var. Buradan da bakabiliriz. Fark etmez. Önemli olan şu U R L'nin bu şekilde olması. Bunu kopyaladım. Şimdi S Q L map yazıyorum. Sudo yetkiniz yoksa, root'la açmadıysanız sudo yetkisi verin arkadaşlar. Tire U parametresini koyuyorum. Tırnak işaretini açtım. Linki yapıştırdım arkadaşlar. Ve iki tane tire koyup D B S yazdım. Bunu yazmadan da yapabiliriz. İnceler. S Q L açıklığı var mı yok mu bize onu döker. Hangi açıklıkları varmış. Hatta istiyorsanız öyle yapalım önce. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi burada çıkarttı bakın. Boolean based blind varmış. Time based union query varmış arkadaşlar. üç tane açıklık varmış S Q L ile ilgili. Taramasını yaptı. Şimdi MySQL'in de beş sıfır on ikiden üst versiyonu kullanılıyormuş. Şimdi iki tane tire işareti koyup D B S yazıp database'leri istedim. Gördüğünüz gibi burada info'da iki tane database çıkarttı bize. Acquired ve Information Schema. Bunu manuel olarak yaptığımızda hatırlıyorsanız information şemaları getirtiyorduk. O şekilde açıklığı buluyorduk. Şimdi bundan sonra yine getirdim arkadaşlar. Büyük D parametresi database'in adı. İstediğimiz database'i getirebiliriz. Acquired'dan başlayalım. Acquired yazdım database'den. Bu database'in tablolarını getir bize diyorum arkadaşlar. İki tane tire ile tables yazdım yine. Enter'a bastım. Bize sekiz tane tablo getirdi gördüğünüz gibi. S Q L açıklığından faydalanarak database'ine girdik arkadaşlar. sekiz tane tabloyu şu anda görüyoruz. Artistler varmış, kategoriler, guestbook, pictures, products, users vesaire varmış. Bizim için burada şimdi önemli olan ne? Bizim için önemli olan users. Neden users? Credential'ları öğrenebiliriz. Users'da eğer varsa. Şimdi onun üzerine gideceğiz arkadaşlar. Acquired database'in içinde tek tik, tek tire, büyük T parametresiyle arkadaşlar users yazıyorum. Users'ın columns yani sütunlarını getir diyorum. Enter'a bastım.
Gördüğünüz gibi bize sütunları ve tiplerinin ne olduğunu getirdi. Burada iki, üç, altı, sekiz tane arkadaşlar sütun var. Varchar olarak bunların girdileri. Adres medium text'miş. Şimdi en altta username var gördüğünüz gibi. Bu password sanırım. Önce username'den gidelim. Username'e geliyorum. T users dedim. Columns'ı getirdim. Şimdi C ile yine bu sefer büyük C parametresi columns dediğimiz uname diyorum. İki tane tire koydum. Dump dedim. Ve bize username'in ne olduğunu getirdi. Testmiş. Şimdi uname'den önce ne vardı? Pass vardı. Bir de pass'e bakalım. Pass dedim. C'den sonra. Bunu da test olarak getirdi arkadaşlar. Peki bunu tek tek yapmak yerine nasıl yapabilirdim? Toplu bir şekilde. Table users'tan sonra yapmam gereken iki tane tire dump tire pardon evet tire all yazmaktı. Bu şekilde gelen seçenekte yes diyorum. Crackleyeyim mi diyor. Hayır diyorum. Kendim cracklerim daha sonra eğer varsa. Bütün hepsini döktü bize gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi geldi. Şimdi bakıyorum mesela burada Products'ta üç tane varmış. Description, price'ını vesairesini getirmiş. Guestbook'ta bir şey yokmuş. Geldim buraya. Categories'de bunlar varmış. Featured'da bir şey yok. Burada ne var? Artist var. Users. Users'a geldim. Gördüğünüz gibi. Şu anda güzel gözükmüyor. Bunu biraz daha yazı karakterini büyüttüğümüz için arkadaşlar. Burada bize name'i Mahesh olarak, password'ü test olarak, e-mail adresini, telefon numarasını, username'ini getirdi. Username test, password testmiş arkadaşlar mesela database'inde. Bu şekilde herhangi bir sitede S Q L injection otomatize olarak tek tek denemektense arkadaşlar bunu kullanarak yapabiliriz.
Artist değil de başka bir şeyden de gitseydik. Bakın göstereyim. Artist yerine mesela biraz önce nereye basmıştık? Categories miydi? Categories'e geldim. Buradan seçtim. Bununla da yine aynısı çıkacaktı. S Q L map yapıştırdım. D B S dedim. Gördüğünüz gibi burada da dört tane zafiyeti bulmuş. Hangi zafiyetlerin olduğunu S Q L ile ilgili ve database'ini önümüze döktü. Buradan da aynı şekilde gidip, yani en son neydi? Direkt yazalım bildiğimiz için. Acquired'tı. Bundan tables'lar, tables'lardan users'lardı. Bunu dump all diyelim. Yes dedim. Cracklemesin. Getirdi yine. Burada da görüyorsunuz. Biraz daha büyüttüğümüz için daha güzel gözüküyor şu anda arkadaşlar. Users'ı getirmiş mesela. C C C card diye bir kodu varmış. İsmi, password, test, email, phone, username test şeklinde getirmiş. Products yukarıda da var sanırım. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir araç.